Şimdi eğer siz belediye başkanı seçilirseniz ve Ankara'da da yine Sayın Gökçek belediye başkanı seçilirse bu sizin için bir handikap olacak mıdır? Hizmet alma noktasında, hizmet götürme noktasında. Ya bu sizi korkutuyor mu?
Evet, bu soru bana çok fazla gelen sorulardan bir tanesi. Yani ev toplantılarımda da bu çok fazla geliyor. Ama şunu Allah'ın izniyle inşallah biz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla, hocamızla beraber, Profesör Doktor Mevlüt Kara ile beraber kazanacağımıza inanıyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmaları da hem Kazan için hem Ankara Büyükşehir için yapıyoruz. Aynı oranda başarılı çıkacağımızı düşünüyoruz. Kaldı ki olmasa bile bir gün Ankara'daki bütün belediye başkanları Büyükşehir Belediye'mizdeki siyasi partiyle aynı partiye değiller. Evet. Halihazırdakiler için söylüyorum. Etimesgut Belediyesi, Gölbaşı Belediyesi, Kızılcahamam Belediyesi bunlar Milliyetçi Hareket Partili belediyeler. 5 yılda hizmet ediyorlar ve çok da iddialı olduklarını görüyorum. Yani toplumdan almış olduğumuz algı üçünün de tekrar kazanacağı noktasındadır. Bu da güzel hizmet etmiş olmalarından kaynaklanıyor. Bizler Kazan olarak güçlü bir bütçeye sahibiz. Bu ilçeyi bu hale getiren bütün belediye başkanlarımıza, kaymakamlarımıza, iş adamlarımıza, hayırsever insanımıza, hatta Kazan'da yaşayan ve Kazan'a değer katan bütün insanımıza teşekkür ediyorum. Bu ilçe onların sayesinde böyle güçlü bir noktaya gelmiştir. Biz güçlü bütçeye sahip bir Kazan Belediyesi ile inanıyoruz ki kimseye yük olmadan, kimseyle çatışmadan, kimseyle kavga etmeden Kazan'ımıza çok ciddi manada hizmetler yapabiliriz. Projelerimiz hazır. Projelerimiz incelendiğinde insanlarımız görecektir. Bunları anlatıyoruz sohbetlerimizde. Biz de afaki bir şey bulamazsınız. Hani Ankara derler ya, Ankara'ya deniz getireceğiz. Hayır, öyle bir projemiz yok. Uçuk bir projemiz yok. Ama hepsi yapılabilir projeler, bütçemizde yapılabilir projeler.
Evet.
Yapıldığında da insanımıza katkı sağlayacak projeler diye düşünüyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.